Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Holiday Resort map'indeyiz. Bu arada yeni bir kanalım. Ee, benim adım Bay Boracoo. Abi kazılmıyorsun. Kazılmıyorsun. Abi bas geri, bak geri bas abi ya. Ortaya gidemedim her neyse. Ee, yeni bir kanal olduğumu söylemiştim. S- ama Survival Games kanalı değil, merak etmeyin. Yani Survival Games de çekeceğim ama. Yani full Survival Games tabii ki yok. Ve Holiday Resort'ta hiç iyi değilimdir. Ama oraya gideceğim ben abi. Oradan da iyi şeyler çıkıyor be. Şöyle gidelim. Şu kenardan gidelim abi, daha hızlı. Adamlar bizi öldürmesin hemen. Biz o kadar kolay lokma mıyız la? Lo. Şuradan oraya. Gideceğim. Abi bir dakika, biraz biraz yükselmişim sesini. Ee, şöyle gidelim. Çık abi. Hayır. Ölüyorum. Boğulayarak. Ve oraya nasıl çıkacağım ayrı bir soru işareti. Ve orada adamlar var ve ikili team galiba. Team mi? Evet team. Kahretsin. Şimdi beni öldürmeye gelecekler. Ve geliyorlar. Ve ben hiçbir şey yap yapamayacağım. Ve burada nasıl chest yok olmaz abi ya? Burada chest nasıl olmaz? Neyse ben de şuraya. Holiday Resort'u bilmiyorum arkadaşlar. Yani map'ini bilmiyorum. Ee, map'inde rotayı bilmiyorum yani. Her hiçbir şey bilmiyorum ben. Anlatamadım ya. Anlatma özürlüyüm de birazcık. Her neyse gidelim. Orada kesin aha chest. Allah'ım chest buldum. Deathmatch'e kalırsam videomu atacağım. Ha tamam biliyorum. Şey chunklar yüklenmediği için şeyi hmm, chunklar yüklenmediği için nere, ol, nere olduğunu, buranın neresi olduğunu kavrayamadım. Ama tamam şimdi hatırladım burayı. O üç tane iron çıktı. Normal Survival Games olsa bu da yarar. Bir şey çıkmaz yani. Yani çok bir şey çıkmaz. Dım dım dım. Bunu da alalım. Ayrı kafalık hepsini alıyorum. Ama bize vurmaya bir şey çıksa tadından yenmez. Ay, yukarıda chest mi vardı? Yokmuş.
Gitmeyecek olursam zaten videoyu atacağımı size söyledim. Söylemiştim. Ya ekranımın önü çok pis ya. Bu arada mesajları kahret. Neyse bir şey olmaz. Gidelim gidelim gidelim. Adam yok ya bak, o iyi. Abi şöyle şöyle şöyle. Nereye gidiyoruz vallahi hiç bilmiyorum. Çok yanlış yerler. Orada bir şeyler var ama adam mı var? Yok. Adam yok. Aa, ben buraya geldim. Ben burayı hatırladım kardeş. Burada chest yok. Ama chest orada var. Çok logikten bir chest'i gördüm. Ah işte burada. Yes be, taş kılıç çıktı. Ee, ne? Pantolonum eksikti değil mi? Elime taş kılıcımı alayım. Bu chest'ler yenilendi. Yes, ne kadar bağlıyım. Oh, black black oh, ay, oh. Black black oh. Neyse şunu giy. Bunu giy. Şu anda iyi salla. Black black. Büyük ihtimalle deathmatch'e kaldım. Gir. Yes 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 yes. Aslında çok iyi şeyler çıkmadı. Ne? Iron chestplate'im mi var benim? Ne zaman buldum ben onu? Ve şu anda full iron setiz. İki şu Flint F N S'yi alacağım. Üçe şunu, buraya da yemekleri. Ya bug'ına ya. Iron chestplate gitmedi değil mi? Tamam. Şu anda iyiyiz. Gitmeyecek alırsak arenayı yakacağım. Levrek. L Mare V. Ha, ona diyormuş, tamam. Hiç her şeyi üstümüze alınmayacağız. Alınmayacağız. Ya bu chest açılmıyor. Uğraşamam bununla. Güzel bir kılıç bulsam ama tatlı olacak ya. Deathmatch'te böyle taş kılıçla çıkmak bana garip geliyor nedense. Burada chest olmalı. Aa, burada chest vardı değil mi? Var mıydı? Vardı. Yoktu. Neden yoktu? Neden burada chest yoktu? Bana bunun açıklamasını yapın. Burada chest neden yoktu? Ama orada kesin vardı. Ve var. Hadi be, bana ayaklık lazım. Ayaklık dediğim ayakkabı. Aa, dur şunu giy abi. O daha havalı. <laughs> Ne, deathmatch mi başlıyor yoksa? Bir dakika. Dur. Ne, buna ne alacaktım ben? Oku alacağım aynen. İki dakika var. Bir tarzanlık yapabileceğiz mi? Hoppa! Yaptık tamam. Kaç süre? Şuraya elimi kılıcımı alayım. Hiç de adam yok ha. Kaç kişi kaldık? Oha, sekiz kişi deathmatch'e mi çıkacağız? Ölmemiz garanti, yedi kişi kaldı. Ölmemiz garanti gibi gözüküyor. Çünkü durumumuz öyle ağam şahım bir şey değil. Ve adamlar da diamond da şey olmuştur. Adam mı gördüm? Adam gördüm sanki. Göremedim, tamam. Burada chest vardır inşallah ve ayakkabı lazım. Adam sanki görüyorum ya. Burada chest yok mu ya? Hani bana chest. Aha buldum. Ayakkabı. Ya abi ayakkabı çıksın ya. Ben ayakkabı istiyorum. Yani bu da çıkabilir. Hoppa. Ayakkabı olsa var ya. Bir de Iron Sword'um falan olsa iyi olurdu. Chest. Hadi Allah'ım. Allah. <laughs> Her neyse dur. Direkt deathmatch sahasını yakacağız arkadaşlar. Bak başka yapacak bir şey yok. Kaç dakika kalmış? Bir dakika. Kaç kişi? yedi kişi. Abi yedi kişi deathmatch mi olur ya? Ama başlıyor bir dakika. F N S. Al eline. Köpek gibi olsan abi al işte abi. Diamond balta var adamda ya. Abi öldüm ya. Hayvan gibi öldüm ya. O Diamond'a koşuyordu. Hoppa eyvallah. Yok git sahasını yak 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 yak. O efsane yaktım. Öldüm. Evet arkadaşlar, bu videoyu atarım. Hemen şuradan da bitirmeye yerimiz olsun. Neresi olsun bitirme yerimiz? Bitirme yerimiz neresi olsun? Bitirme yerimiz şurası olsun. Ee, şu böyle basası. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Ee, lütfen yani inşallah abone olursunuz ve inşallah da videoyu beğenmişsinizdir. Ee, teşekkürler. Yani bu videoyu izleyenler için teşekkür ediyorum. Like at, lütfen de like atın. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bir saniye.